Evrenin dansı, düzen ve kaos. Evren matematik dilinde yazılmış bir kitap mı? Öyleyse neden üç basit cisim fizik kurallarına meydan okuyor? Uzayın uçsuz bucaksız boşluğunda gök cisimleri karmaşık bir kozmik balede dönüyor ve dans ediyor. Gezegenler yıldızların etrafında dönüyor, uydular gezegenlerin etrafında dans ediyor ve galaksiler kozmosta spiral çiziyor. Görünüşte zarif ve tahmin edilebilir yasalara bağlı kalarak. Yüzyıllar boyunca gökbilimciler ve fizikçiler bu kozmik etkileşimleri yöneten kuralları anlamaya çalıştılar. Klasik mekaniğin merkezinde kütleye sahip herhangi iki nesne arasındaki çekim kuvvetini tanımlayan derin bir denklem olan Newton'un evrensel çekim yasası yer alır. Yine de bu zarif kozmik düzen çerçevesinde cezbedici bir bilmece yatıyor: üç cisim problemi. Sadece üç cismin kütle çekimsel etkileşimini içeren bu görünüşte basit problem, tarihteki en büyük beyinlerden bazılarını şaşırtmış ve zorlamıştır. İkili dans, Newton'un zarif çözümü. Üç cisim probleminin karmaşıklığını anlamak için önce iki cisim probleminin zarafetini takdir etmeliyiz. Uzayın enginliğinde izole edilmiş Dünya ve Güneş gibi iki gök cismi düşünün. Newton'un çekim yasası, bu iki cismin birbirlerini kütleleriyle orantılı ve aralarındaki mesafenin karesiyle ters orantılı bir kuvvetle çekeceğini söyler. Bu kuvvet, Dünyanın Güneş'in etrafında tahmin edilebilir, eliptik bir yörüngede döndüğü kütle çekimsel bir dans yaratır. Newton'un dehası yalnızca çekim yasasını formüle etmekte değil, aynı zamanda iki cisimli bir sistem için hareket denklemlerini çözmek için matematiksel araçlar geliştirmekte de yatıyordu. İki cismin başlangıç konumları ve hızları verildiğinde, gelecekteki konumlarını ve hızlarını dikkat çekici bir doğrulukla hesaplayabiliriz. Ancak bu kozmik bale üçüncü bir dansçı sahneye çıktığında önemli ölçüde farklı bir karaktere bürünür. Üç kişilik kalabalık düzen kaosa dönüştüğünde. Şimdi belki de başıboş bir gezegen olan üçüncü bir gök cisminin dünya-güneş sistemimizin yakınlarına girdiğini hayal edin. Aniden iki cisim problemi için hesapladığımız düzgün, tahmin edilebilir yörüngeler alt üst olur. Bu üçüncü cismin çekim kuvveti hem dünyanın hem de güneşin hareketini bozarak karmaşık, sürekli değişen bir kuvvet etkileşimi yaratır. Artık bu gök dansçılarının gelecekteki konumlarını tahmin etmek için basit denklemlere güvenemezsiniz. Üç cisim, tahmin edilebilir eliptik yollar izlemek yerine, hareketleri başlangıç koşullarındaki en ufak bir değişikliğe duyarlı olan kaotik bir dansa girerler. Kelebek etkisi olarak da adlandırılan bu başlangıç koşullarına duyarlılık, kaotik sistemlerin ayırt edici özelliğidir. Tahmin edilebilir iki cisim probleminden kaotik üç cisim problemine geçiş, geleceği tahmin etme yeteneğimizdeki temel bir sınırı vurgular.
Bir araştırma mirası, üç cisim problemiyle boğuşmak. Üç cisim problemi, yüzyıllardır matematikçilerin ve fizikçilerin zihinlerini büyüledi ve onları bu kozmik bulmacaya çözümler bulmaya zorladı. on sekizinci yüzyılda Leonhard Euler ve Joseph Louis Lagrange gibi matematikçiler önemli ilerlemeler kaydederek üç cisim problemine özel çözümler buldular. Ancak bu özel çözümler yalnızca problemin karmaşıklığına bir bakış sundu. Kaosta yol almak, modern yaklaşımlar ve kısmi zaferler. Poincaré'nin çalışması analitik çözümlerin sınırlamalarını gösterirken, üç cisim problemini anlama arayışımızın sonunu işaret etmedi. Güçlü bilgisayarların ortaya çıkmasıyla, bilim adamları artık üç cismin karmaşık etkileşimlerini uzun süreler boyunca simüle edebildiler. Bu simülasyonlar kesin çözümler sunamasalar da, sistemin dinamiklerine dair değerli bilgiler sunar. Dahası, matematikçiler üç cisim problemini incelemek için sofistike teknikler geliştirmeye devam ettiler. Karmaşıklığın yankıları, fiziğin ötesinde üç cisim problemi. Üç cisim problemi, gök mekaniği alanından kaynaklanırken, yıldızların ve gezegenlerin ineresinin çok ötesine uzanan etkileri vardır. İnsan ilişkilerinden finans piyasalarına kadar hayatın çeşitli yönlerinde karşılaştığımız karmaşıklık ve öngörülemezlik için güçlü bir metafor görevi görür. Üç cisim problemi, iyi tanımlanmış kurallarla yönetilen sistemlerde bile karmaşıklığın ortaya çıkabileceğini ve geleceği doğası gereği belirsiz hale getirebileceğini hatırlatır. Bitmeyen dans, evrende ve ötesinde karmaşıklığı kucaklamak. Üç cisim problemi, evrenin sınırsız karmaşıklığına, görünüşte basit yasalar çerçevesinde bile kaos ve öngörülemezliğin ortaya çıkabileceğinin bir kanıtı olarak duruyor. Sezgilerimize meydan okuyor ve bizi çevremizdeki dünyayı tahmin etme ve kontrol etme yeteneğimizin sınırlarıyla yüzleşmeye zorluyor. Yine de bu zorluğun içinde derin bir güzellik yatıyor. Üç cisim problemi, doğasında var olan karmaşıklığıyla kozmosun zenginliğini ve harikalığını yansıtıyor. Üç cisim probleminin derinliklerini keşfetmeye devam ettikçe, yalnızca evrenin karmaşık işleyişine dair daha derin bir anlayış kazanmakla kalmıyor. Aynı zamanda karmaşıklığın güzelliğinin kendisine dair daha büyük bir takdir geliştiriyoruz. Üç cisim problemi, zarif karmaşıklığıyla evrenin sonsuz bir büyüleyici yer olduğunun sürekli bir hatırlatıcısı olarak hizmet ediyor.